Merhaba arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir Metin iki yayınından da saygılar, sevgiler, kalpler yolluyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şimdi şu var arkadaşlar. Kalıntı bonusu diye bir durum var. Kalıntı bonusu. Bir tane görevleri yaparak sura ruh kalıntısı aldım. Buna da bir tane yükleme yaptım. Yükleme ile de e, bir binek geldi. Bunun acemisiydim, iyi bilemedim. Sonra bir tane daha on iki saatlik sura kalıntısı buradaki e, biyologdan e, aldığınız, tamamladıktan sonra ilk biyolog görevinde aldığınız görevde çıkıyor. Sonra köydeki şu görevliler var ya, mesela zırh satıcısı bilmem ne zartı zurtu falan diye. Şunlardan koruyucu ruh tekrarlanabilir diyor ya, şu görevi alacağım. Bir tane koruyucu ruhu aldım. Sonra buraya tıklıyoruz. Buraya bir daha tıklıyoruz. Evet diyoruz. Koruyucu ruhu aldık. Bunların görevi aldık. Gene bir süresini tıkladık. Görevlerini yapınca alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra buna geliyorsun. Kılıç ruhu. Kılıç ruhunu da aldık. Kılıç ruhunu da tekrar alalım. Gene birkaç saat sonra çıkacak. Yok. Kılıç ruhunu alamadık mı? Koruyucu ruhu aldık. on ruh parçası toplamamışsın diyor. Ha. Dur bakalım. Confucius muydu diğeri de? Yok, diğeri de şu ikisiydi. Dört tane ya. Biri şu, biri şu. Biri şun, şunda ne var? Takı ruhu. Bunu aldık. Sonra takı ruhu için bir daha diyelim. Görevi alalım. Toplarız. Bir de ne ruhu alacağız? Işık ruhu. Işık ruhunu da aldık. Ve bir daha tıklayalım. Işık ruhu tekrarlanabilir. Görevi tekrarlı olsun. Şimdi bizim ilk eksiğimiz ne? Takı, ışık, koruyucu ruhunu aldık. Ruhları bir de şuradan. Çünkü sürekli bu görevleri yaparak ruhları alarak almak biraz vakit alıcı ve zorlayıcı oluyor. Bu neymiş ya? Kuşak içerir. Ne? Hakim kuşağı, bey kuşağı, kral kuşağı içeriyor. O kadar şey değil. Ee, buradan geçit bileti, marka, uyarlama. Uyarlamalarda neler var? Bunlar var. Uyarlamalardan yok. Tekrar dağıtma. Ha, int, int çeviri bu değil. Onca sözleşmesi değil. Stilde değil. Neredeydi? Arındırmada. Arındırma diyelim. Burada da değil. Gözdeler, paketler, indirimliler, metin, hediye, hizmetler. Uyarlama değildi. Marka eşya sunucu aktarımı değil. Metin, hediye.
Karakter yükseltme desek. Ha, karakter yükseltmedeymiş. Takıyı aldık, ışık ruhunu aldık, koruyucu ruhu aldık. Kılıç ruhu eksik değil mi? Evet. Bir tane kılıç ruhu alalım. Aldık. Şimdi kılıç ruhunu açalım arkadaşlar. otuz dokuz olmuş. Kılıç ruhu nerede? Ha, burada. Şimdi hep beraber göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle tıklıyoruz. Sonra şuraya tıklıyoruz. Şunu, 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 bütün ruhları ekledik. Yükle dediğiniz zaman süresini, süre yüklüyor. Ekle dediğiniz zaman yeni bir özellik eklemesi lazım. Ekle dedik. Ne ekledi ikincisi özellik olarak? Savaş esnasında ay özütü efektine sahip olursun diyor. Ay özütü efekti yani belli bir süre bize şey verecek. Adını siz söyleyin. Ee, dört tane olabildiği için. dört, dört tane bir, iki, üç, dört oluyor. dört kez, iki kez daha ekleyelim. Mesela ne ekleyeceğiz? Sonra şöyle yapacağız. Tüm ürünlere geliyoruz. Arındırmadan değil. Karakter yükseltmedeydi. Şöyle yapacağız mesela. dört tane öbürü için, bir tane bunun için beş diyelim. Hadi beş. beş kılıç ruhu al. beş tane ışık ruhu al. beş tane takı ruhu al. on olur mu lan ya onu? beş tane de koruyucu ruh al. Tamam, şimdi aldık bunları. Şuradan açalım. bir, iki, üç, dört. Şunu kapatmak lazım demek ki. üç, dört yapmak için. Sonra burayı geri açıyoruz. Şimdi arkadaş bunda şu iki efekt var. bir, iki, üç, dört tane daha ekledik. Ekle dedik. Ne oldu? yüzde on beş olasılıkla becerilerin soğuma süresi sıfırlanır. Vay, bu da iyiymiş. Bir daha ekle dedik. Ne ekledi? Binekten indiğinde hareket hızı on saniye boyunca yüzde bir artar. Bu buradakinin. Şimdi buna sıfırdan eklemeler yapacağız. Bir ekle dedik. Ne ekledi? Binekten indiğinde hareket hızı on saniye boyunca yüzde yedi artar. Binekten inince hızlandırıyor. Haydi bakalım bismillah. Bir tane daha ekledik. Ne verdi? Bineğe bindiğinde hasar on saniye boyunca yüzde beş artar. Bu da güzel özellik. Bir daha ekledik. Ne gitti? Sungma iradesi int savaşta bir saniye boyunca yüzde on beş oranın, yüzde on beş değil, on beş oranında arttırılır. Hmm.
Buraya bu yüzde on beş olasılıkla beceri soğuma süresi, saldırı, ata bindiğinde yüzde beş, işte yüzde üç artıyor. Ay özütü efekti diyor. Bunda ne diyor? Bineğe bindiğinde hasar on saniye boyunca yüzde beş artar. O güzel özellik. Binekten indiğinde yüzde yedi hız artıyor. O da fena değil. Bir saniyeliğine on beş artan int. İyi mi kötü mü bilemedim. Bir de son özelliğini ekleyelim bakalım. Bir de son özelliğini ekleyelim arkadaşlar. Birer tane alalım gene. Aa, böyle otuz dokuz, otuz dokuz, otuz dokuz, otuz dokuz alacağımıza dörtlü paketi direkt veriyormuş. otuz dokuz, otuz dokuz, otuz dokuz. üç tanesi, o dört tanesi kırk, dört kere kırk, yüz altmış, yüz altmış E P yerine oho, dörtlü bak böyle satın alabiliyormuşuz. Oho, direkt beşli satın alsaydın çok daha güzel olacaktı. beş, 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 beş alın. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz harcadık. Ee, beş yüz harcasak alabilecektik demek ki. Neyse bir tane dörtlü alalım direkt. Aman kötü oldu. Bak onu da gözümüzün önünde okumuyoruz ya. Okuma kıtlığı var. Okuma özürlülüğümüz var arkadaşlar. Neyse. Son şeyi de ekleyelim de özelliği de hangisiymiş onu ya da bunu kullanırız. Birini kullanırız. bir, iki, üç, dört. Şuradan kalıntı bonusunu gene açıyoruz. Bu taraftakine geçiyoruz. Bunda üç tane özellik var çünkü bir, iki, dördünü ekledik. Haydi özür dilerim. Bir tane daha ekleyelim bakalım. Bakalım hangi bonusu ekledik. Savaş esnasında güneş özütü efektine sahip olursun. Bak bu daha güzel özellik. Bunun esnasında güneş özütü. Güneş özütü demek can demek. Canımızı dolduran bir etki alıyoruz. Yani zaten şeyimiz o kadar değil. Bu iyi. Niye bindiğinde on saniye boyunca yüzde beş hasar artıyor. Binekte yüzde beş hasar artışı iyi. İnince hareketi de iyi. Bu da on beş olasılıkla soğuma süresini sıfırlar diyor. Ne fena değil ama şu daha iyi. Şunu çıkartabiliyoruz. Çünkü gördüğünüz üzere böyle bir özelliğimiz var. Hareket hızı on saniye boyunca İnekten indiğinde, bineğe bindiğinde yüzde beş saldırı artıyor. O bir değil de beş altı saniye olsaydı on beş oranında artar dediği intimiz. Savaş esnasında. Evet. Bu burada takılı kalsın. Ama şimdilik biz bunu kullan. Bunu çıkartamıyorum mesela. Bunu çıkartayım desem ruh kalıntısının imha edilir, emin misin diyor. Hayır, çıkartırsam imha olacak yani. Bunun özelliği de fena değil aslında ama şu daha iyi. Bunu satsam mı kullansam mı? Daha iyisini tutturma ihtimalim olabilir. Bir de özellikler neler, onları araştırmak lazım. Ruh kalıntısı. Kalıntı bonusu da böyle bir şey arkadaşlar. Şu ilk olanıydı, onu da etkinleştirebiliriz. Öyle etkinleştirdik, kapattık. Etkinleştirdikten sonra çıkartamıyorsunuz. Etkinleştirmeden önce değiştirebiliyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.